Bunu bizim Pamuk Prenses yaptı, sevgiyle yaptı. Bunu normalde parayla yapan çiçekçiler yapamaz. Kendisini gerçek Pamuk Prenses yaptı. İlahi ile birlikte klibini çekiyoruz.
Bir sabah gelecek kardan aydınlık. Sonra düğüm düğüm bilmecelerden bir sabah gelecek kardan aydınlık. Sonra düğüm düğüm bilmecelerden bir sabah gelecek kardan aydınlık.
Bu da bizim gerçek Pamuk Prensesimiz oldu. Sevgi bu kadar güçlü. 50 yıl bu işi yapan kişi bu çocuğun kendisine özenerek sevgiyle yaptığı bu çiçeği 50 yıl bu işi yapan yapamıyor.
Vurulup ömrünün ilkbaharında kanından çiçekler açar yanında.
Onlar ezbere para için yapıyor, paranın kölesi oluyor.
Vurulup ömrünün ilkbaharında kanından çiçekler açar.
Ama insan sevgiyle yaptığı zaman para insanın kölesi oluyor. Bak bu çocuk ne güzel gösterdi.